İsak Vural resmen Pisa'da. İsak Vural'ı kadrosuna katmak için Frosinone ile dört buçuk milyon euro karşılığında anlaşma sağladı. İtalyan ekibi, İsak ile üç artı bir yıllık anlaşmaya vardı. Oyuncunun serbest kalma bedeli otuz beş milyon euro olarak belirlendi. İsak'ın eski kulübü Hammarby, satıştan yüzde yirmi beş pay alacak. Kim Min-jae, Kulüpler Dünya Kupası'ndan sonra Newcastle United'la sözleşme imzalayacak. Süper Lig'de iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu fikstür çekimi dört Temmuz Cuma günü Riva'da gerçekleştirilecek. Marco Asensio Fenerbahçe'ye önerildi. Torino, Galatasaray'dan Nicolo Zaniolo ile ilgileniyor. Beşiktaş, David Jurasek için Benfica'ya herhangi bir kiralama ücreti ödenmeyecek. Jurasek'in maaşı Masuaku'ya göre daha düşük seviyede. Satın alma ücreti Beşiktaş'ın gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'ne katılıp katılmamasına göre değişkenlik gösterecek. Galatasaray'ın listesinde bulunan Djordje Petrovic transfer görüşmelerindeki kulübe karşı olan tavırları nedeniyle ikinci takıma gönderildi. Chelsea Teknik Direktörü Enzo Maresca oyuncunun bir an önce takımdan gönderilmesini istiyor. Nottingham Forest ve Marsilya, Jordan Henderson ile ilgileniyor. Lille, Olivier Giroud'yu kadrosuna katmaya yakın. NEOM S C, Alexander Lacazette ile iki yıllık anlaşma sağladı. Alanyaspor, Başakşehir'in iki bin üç doğumlu stoper Bedirhan Özyurt ile prensipte anlaştı. Bu sezon Kırklarelispor'da kiralık olarak forma giyen bir nokta doksan beş boyundaki stoper otuz yedi maça çıkmıştı. Neymar, Santos'la yenilenen sözleşmesi sonrası bazı aksilikler yaşandığını ve bu yüzden sözleşme iptali talep ettiği öğrenildi. Ayrıca Ancelotti, oyuncuya Avrupa'da oynayacağın bir takıma git, gelecek sene Dünya Kupası'na hazır ol dedi.